Normalde bu kanalda tek bir konu üzerine bir video makale çekiyorum. Dosya konusu oluyor bunlar genelde. İşte ufak bir şeyden yola çıkıp meta bir anlatı kurmaya çalışıyorum. Fakat ben bunları hazırlarken işte Instagram'da falan önüme düşen bir sürü haber gündem oluyor ve bunlar kaçıp gidiyor. Özellikle de son dönemde yazı formatlı içerik yoğunluğu arttı farkındaysanız. Bir sürü böyle blog tarzı siteler açıldı. İşte Aposto vesaire, Fine Studio, bir de işte feminizm ve LGBT artı odaklı siteler var. Çatlak Zemin hala devam ediyor. İşte bunun yanına Feminist Çerçeve, Kadın Vardiyası, Velvelenet gibi sayfalar eklendi. Bunların dışında bir de Substack sayfaları var. Okunacak o kadar çok yazı çıkıyor ki. Ben de bunları Instagram'da gördükçe kaydedip duruyorum. Konuşmak istediğim bir yazı oluyor, ilgimi çeken bir Reels oluyor. Yani benim Instagram kaydet klasörüm doldu taştı artık. Bunların hepsini açıp okuyamıyorsun da. Ayrıca şöyle bir düşünce beni tırmalayıp duruyor. Yani bu kadar yazı yazılıyor da nereye gidiyor bunlar? Alternatif bir medya üretiliyor ama bunun üzerine konuşan, bunları toplu bir şekilde değerlendiren bir şey, bir içerikte görmüyorum. Bir yandan bunların böyle parça parça değil de birlikte ele alınması da daha mantıklı geliyor. Aynı konu üzerine biri şunu demiş, biri bunu demiş ama bunların genel bir değerlendirmesi yok. Bu kadar yazı, bu kadar içerik, bu kadar reels havaya mı gidiyor? Bir de tabii ki burada konuşmak için böyle çıldırdığım ama video eseylere odaklandığım için konuşamadığım gündemler oluyor. Orada burada görüp kaydettiğim yazıları, gündemleri konuşmaya karar verdim. Sizin de böyle önünüze düşen, ilginizi çeken ve benim konuşmamı istediğiniz şeyler olursa bana gönderebilirsiniz. Bu seriyi birlikte şekillendirebiliriz. Video eseyler devam edecek tabii ki. O zaten en sevdiğim içeriğim ama araya birazcık böyle soslar eklemeye karar verdim. Hem böylece sizinle de daha sık buluşmuş olacağız. Kanala ilk kez geldiyseniz ben Damla. Bu içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Dilerseniz bu kanala katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz. O halde videoya geçelim. Şimdi beni son zamanlarda inanılmaz tetikleyen bir konuyla bu seriye açılış yapmak istiyorum. Feyyaz Yiğit, İbrahim Selim'in talk show programına katılmış. Yani ben Feyyaz Yiğit'i aslında severim. Çok erkek bir dizi olmasına rağmen Gibi dizisini de seviyorum. Gibi sahnesi gibi diyoruz ya mesela, o konsepte bayılıyorum mesela. Bir millennial olarak Aziz Kedi ve Feyyaz Yiğit'in skeçleriyle büyüdüm. Yani. Bu katıldığı talk show'da yaptığı konuşma aslında birçok samimiyetsiz konuşmadan çok daha gerçekti aslında. Özellikle de işte o çalışırsan her şeyi başarırsın yalanından bahsettiği bir kısım var ya, sosyal medyada çokça paylaşıldı. Başarılı birinden bunu duymak değerli. Hayır, bazen çok çalışsan da başaramazsın ve bu bireysel bir şey değil, bu işin bir sürü parametresi var dedi. Fakat orada başka bir yerde söylediği bir şey çok rahatsız ediciydi. Toplumsal cinsiyet rollerinin nasıl içselleştirildiğine dair bir ders niteliğindeydi adeta. İbrahim Selim'in Gibi de neden hiç kadın yok sorusuna şöyle cevap verdi.
Sağduyunun sesini hep kadın yapmaya çalıştık. Gibideki mantıklı konuşan insanların çoğu kadındır.
Kadın.
Arada manyak kadınlar da var tabii ki. Yani o konuda bir cinsiyetçilik yok. Her Kadın erkek herkes eşit derecesi çok manyak. Ama orada bir pozitif şey ayrımcılığımız oldu. Şey bir kastımız olmadı. Bu erkek bir dünya demedik. Ama yazdığımız rezilliklerin çoğu bu erkeklere yakışıyordu yani. Benim üstümde daha güzel duruyor dallamalık yani.
Ve salonda bir alkış koptu. Yani tamam gibi de bir kadın karakter yok ama adam da şimdi iyi bir cevap verdi gibi bir hava oluştu orada. Tabii ki bir sürü psikolojisi de var orada yani herkes isteyerek alkışlamamıştır ya da katılmamıştır ama çoğunluk alkışlayınca öyle bir hava oluştu. Sanki bu ifadeye okeymişiz gibi. Sonra da şöyle devam etti. Daha da kötüsü. Yılmaz aslında kapıdan bile sokulmayacak bir adam ama hepimiz onu anladığımız için bağrımıza basıyoruz. Onunla empati kurabiliyoruz dedi. Keşke birisi de kapıdan sokulmayacak kadınlarla empati kurdursaydı bize. Formül gayet belliyse kadınlara da uygulayın bu formülü o zaman. Kadınlar neden sağduyunun sesi olsun ki? Kadın karakterin sürekli mantıklı olması ona bir saygınlık atfediliyormuş gibi gelebilir bazılarına. Bu güçlü kadın karakterlerinin olduğu son dönem dizilerinde de var bu. İyi örnekleri de var tabii ki. Onları dışarıda bırakıyorum. İşte kadınlar ahlaki temsilin taşıyıcısı. Kadın derler, toparlar, ortamı yumuşatır. Aslında biz erkekler çok basit varlıklarız. Kadınlar aslında duygusal zeka açısından bizden daha üstün. Bizim bir üst sürümümüz. Böyle bir anlatı var. Birçok erkek komedyen, yönetmen, senarist, oyuncu böyle ifadeler kullandığı zaman bunun onun itibarını yücelten, alkışlanacak ifadeler olduğunu zannediyor. Maalesef böyle şeyler bizim toplumumuzda da genellikle bir karşılık buluyor. Hakikaten alkışlanıyorlar da. Bu örnekte de olduğu gibi. Doğrudan nefret ve düşmanlıktansa böyle bir versiyona geçmek bile bir ilerlemedir diye düşünülüyor belki de. Hiç yoktan iyidir şeklinde. Ama bu bakış açısının hiçbir oluru yok. Yani bu bakış açısı zaten özcü en başında. Feministler olarak şunu çok rahat söyleyebilirim. Biz bunu istemiyoruz. Kadının sağduyunun sesi olması onu özne yapan bir şey değil. İlerlemeci olarak sunulan bu düşünce kadının özneleşmesini engelleyen en köklü düşünce. En soft komedi dizisinden en sert şiddet biçimlerine kadar aynı ideolojinin farklı tonlarını görüyoruz aslında. Bir de ben bu konuşmanın üstüne gittim. 8. Aileyi izledim. Bir bölüm bile zor dayandım. Yani tamamını izleyemedim bile. Orada da işte geniş bir aile var. Bir sürü kardeşin olduğu zengin bir aile. Yalnızca tek bir kadın var. Hazal Kaya'nın oynadığı karakter. Geri kalan herkes erkek. Ve bu erkek kardeşlerin her birinin farklı bir özelliği var. İşte biri beyninde tümör olduğu için yalan söyleyemiyor. Birinin işte madde bağımlılığı var. Başka birinin başka bir takıntısı var gibi. Fakat Hazal Kaya'nın karakterinin tek bir özelliği var. Güçlü olmak. Burada uygulanan formülü, bu işte bir sürü tuhaf erkek ve bir tane mantıklı ve güçlü kadın formülünü Şirine ilkesiyle açıklayabiliriz. Smurfette Principle. Şirinler çizgi filmini düşünün. İşte bir grup erkek vardır ve her birinin belirgin bir özelliği vardır. İşte biri sinirlidir, biri saftır, biri oburdur vesaire. Grubun içindeki tek kadınsa ya sadece kadın olmasıyla ya da güçlü, derleyen, toparlayan olmasıyla tanımlanır. Erkeklerin kişiliği varken kadınların misyonu vardır. İşte nedir bu misyon? İşte aileyi kurtarmak, abileri dizginlemek, mantıklı kararlar almak. Kısacası erkekler oyun oynarken Kadınlar bakıcılık yapar. Erkekler hata yapma, deneysel takılma, saçmalama, çok boyutlu olma özgürlüğüne sahipken kadınların tek bir vasfı vardır: güçlü ve mantıklı olmak. Ya da bazen bu bile olmaz, sadece kadınlığı temsil eder. Şirine etkisi medya temsillerinde tek kadın karakter kalıbını anlatan bir kavram. 1991'de feminist yazar Katha Pollitt tarafından ortaya atılıyor. Katha Pollitt, New York Times'ta 7 Nisan 1991'de yayımlanan makalesinde çocuklara ait kültürü, işte çizgi filmleri, oyuncakları vesaire incelerken şöyle bir model fark ediyor. Bir grup erkek karakterin arasına kalıplaşmış biçimde tanımlanmış tek bir kadın karakter serpiştiriliyor. Erkekler norm, kadınlar istisna. Erkekler merkezde, kadınlar çevrede. Erkekler birey, kadınlarsa tip. Kızlar yalnızca oğlanlarla ilişkileri içinde var oluyor. Bu kadın karakter çoğu zaman her şeyde bir dişiliği temsil ediyor. Güzel ve narin olan, duygusal olan, romantik olan, bakım veren ya bir aşk sahnesinin nesnesi, cool erkek grubunun içerisindeki tek kız ya da sağduyulu abla anne figürü oluyor. Hikaye için çok işlevsel hale gelen bu figür erkeklerin hikayesinin dekoru gibi işliyor. Star Wars'ta Leia, The Muppets'ta Miss Piggy, Teenage Mutant Ninja Turtles'ta April O'Neil, Seinfeld'de Elaine, The Big Bang Theory'de Penny, Justice League'de yine erkekler takımı içerisinde tek kadın olan Wonder Woman. Bu şirine etkisi dediğimiz şey aynı zamanda token female denen bir tropla da açıklanıyor. Sadece bir kadın kotası. Ekipte bir çeşitlilik varmış gibi gözüksün diye sadece bir kadın ekleniyor. Böylece o yapım bakın biz cinsiyetçi değiliz, kadın karakterimiz de var diyebiliyor. Ama gerçek anlamda eşitlenen bir güç ve söz hakkı yok. Film yeterince çeşitli görünsün ama işte çok kadın olursa çok girly bir film olur. Aynı zamanda bence kadın dayanışması da olmasın diye o tek kadın stratejik olarak yerleştiriliyor. Ve Hazal Kaya'nın karakteri gerçekten çok sıkıcı bir karakter. Dizinin kendisi de totalde çok zayıf ama bu formül göze çok batıyor. Ama şunu bir netleştirelim. Bu karakteri sıkıcılaştıran, derinleştiremeyen, güçlü kadın, sağduyulu kadın, ahlaki temsilin taşıyıcısı kadın anlatısı artık duyarlı kontenjanından yararlanmak için pek yeterli değil. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın da biraz tartışalım. 8. Aileyi ben izledim, bitirdim. Kadın karakter sonradan çok derinleşiyor diyen biri var mı mesela? Merak ediyorum. Bu seri birazcık kısa olacak. Ki başta da söylediğim gibi ben de sık sık buraya gündemle ilgili video atabileyim. Instagram'da size bahsettiğim sürpriz buydu. Artık gerçekten daha sık görüşeceğiz. Bunun için çok mutluyum. Beni Instagram hesabımdan takip etmiyorsanız edin. Bu videoyu bir like atmayı ve hype butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanala hala abone olmadıysanız abone olun. Katıl üyelerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.